Hepinize merhaba arkadaşlar, bana bugün sizlerle birlikte NULLS Brawl nasıl indirilir diye bir tane video çekeceğim. Arkadaşlar ilk önce video başlamadan önce arkadaşlar lütfen kanala abone olup like atın. Bir de bildirimlerin tümünü açın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biz şimdi videomuza için önce arkadaşlar şurada yazıyor, neyse bunu silelim, biz baştan öyle yazalım. Buraya NULLS Brawl yanlış yazdık. Brawl indir. İndir, tamam. Ne? İndir. Buna basıp sonra şurada baştaki oyun indir kulüp. Ona basın. Şöyle göster, açılsın. Sonra ilerleyin aşağılara doğru. Ortancıyı indirin arkadaşlar. Ben indirdiğim için indirsem yine indirebilirim ama indirdiğim için boş boşuna indirmeyeyim. Ortancıya basıp sonra sizin indirilenlere girin. İndirilenlerde şurada gördüğünüz gibi NULLS Brawl oyun indir. Onu arkadaş işte böyle şarta bakın, basın basın. Diyor bu uygulama yüklemek istiyorum, sadece bu özelleşimi gerektirmez. Yükleye basıyorsunuz, şuradan yükleniyor işte, öyle ana ekranınıza geliyor. Öyleydi arkadaşlar. Bu arada YouTube'da bakın arkadaşlar, lütfen bir abone olun ya. Şöyle bir göstereyim kanalımı. Adem Sevener yazın, direkt çıkıyor. Hatta yeni bir tane attım. Abone olup like atsanız videolarıma iyi olur. Görüşmek üzere.